Çekiyor musun? Evet, köftelerimizi yapıyorum. Akçakoca pikniğe geldik. Şöyle bir çekse yavaş bir şekilde güzel görüntü. Yavaş yavaş. Burası daha normal yani. Burayı düşünün. Buranın kaç katı burası?
Daha var bayağı.
Daha dolu insanlar.
Şu tarafta var, şu taraf.
Evet. Burada bir de şenlik var. Herhalde bir mahalle, bir köy toplanmış gelmiş gibi.
Ne güzel çekiyor telefonun.
Vallahi.
Ha bak.
Karşıma geç. Konuşayım aşağıda. Görünüyor muyum?
Hı hı.
Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Biz pikniğe geldik. Biraz da pikniğe gelelim değil mi? Denize gidecektik ama akşamleyin de Akçakoca'nın sahiline gidip geleceğiz.
Hı hı.
Dondurma yemeye gideceğiz. Orada bir dondurmacı var. Meşhur.
Ay çocuklar ne öyle oldu ya.
Babanı göster. Yavaş yavaş geçişler.
Çok da kenara gelmesin şey var.
Çocuklar birbirinize zarar verirsiniz. Taşları atmayın.
Ben biraz Enes'i çekeyim.
Çok korktum. Ye- yemin ederim koskocaman taş sıyırdı yani.
Pişt, gel böyle Enes. Ama tam da gelme. Heh.
Enes taşları kaldırma. Altından bir şey çıkar oğlum, oynama öyle.
Tamam kapatayım.
Aşkım oynama aşkım altından. Enes, Ufuk, Enes taşları kaldırıyor büyük büyük. Oğlum altından kurbağa, yılan falan çıkar. Çok da güvenmeyin dereye. Tamam aşkım, birazdan çekeriz.
Ay foto.
Evet biz evet yani biz yedik içtik. Ee, orayı çekemedim. Ya çekemedim yani, bir anda koyamadım insanlar falan gibi. <gasps> Ufuk burası sırtıma neydi o konan Ufuk? Sinek miydi? Var ya o kadar çok sinek var ki adamı yiyor. Sinek adam yiyor, yemin ederim ısırıyor. Ondan sonra şey yaptık. Böyle hızlı hızlı yedik ettik. Sanki ne olmuş arkamızdan koşturan vardı gibi. Zaten biz buradan şeye gideceğiz şimdi. Akçakoca'ya sahile gideceğiz. Arasında bir on beş dakika var yok yani. Şöyle göstereyim. İnsanlar oturuyor. Enes'i çıkardık, ettik, yedik, içtik. Köfte falan yapmıştık.
Bir şey diyeyim mi? Güzel falan.
Bir tabakta götürüyoruz. Şöyle.
Şöyle göstereyim. Şöyle. Aman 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 of. Ama ama aman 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 aman. Var ya çocuklar iyi ki büyümüş. Allah'ım billah. Ee, burası şey öğrendim. Burada eğlence vardı. Ee, Gümüşhanelilerden iki tane iş adamı. Biri e, şey almış. Neydi? Kepçe almış. Birisi böyle burası uzun gidiyor işte yani anlayacağınız. Birisi şey almış. Biri de ne dediler ya? Kepçe. Biri neydi? Neyse unuttum işte, ondan almışlar. Şöyle gidelim. Ondan sonra burada kurban kesmişler. Sonra dağıtmışlar. Ondan sonra dağıtmışlar burada. Herkes böyle. Derelerin içinde oturuyor insanlar. Göstereyim size. <laughs> Ne duvaklı. <clears throat> Daha çok açacaktım şey vardı. Ee, neydi onun adı? Ha, arabada müzik açıp hep halay falan oynadılar. Öyle şöyle köprüden geçelim. Oy gelin gelin. Telli duvaklı. Bakın bakın bakın. Ay var ya. Şuna bakar mısınız? Oynuyor ya. Vallahi oynuyor. Ufuğa diyeyim keser alsın bunları çaksın. Yoksa çakmazlar. Ay gelin gelin. Telli duvaklı. Şöyle kısa bir şey çekeyim size. Ondan sonra Ufuk çay demleyecek en son, bilmiyorum. Demleme dedim, mısır yapıyordu közde. Oh Allah sana şükür ya Rabbim. Bakın şöyle. Hani bakın şöyle geldik. Düşünün yani bak. Daha bunun yani şurada Evet, şurada şalvarlar var. Şalvarlar ne kadar ablam?
Vallahi yüz lira.
Kaç?
Yüz.
Ya on sene önce on T L'ye almıştım ya. Şimdinin ya.
On senede, on seneden bu sene neler değişti yavrum.
Gelmiş miydin yine ablam on sene önce buraya?
Ben aşağı yukarı on sene mi geliyorum buraya.
Ya acaba senden mi aldım o şalvarı da?
Ben olabilir.
Çok güzel, üstümde çok beğeniyorlar.
Ha, olabilir. Biz geliyoruz devam buraya yavrum.
Olabilir ablam.
Zaten bizden gayrı fazla gelen olmuyor.
Evet olabilir o. Evet ablam. Siz Alaplı'ya da açıyor musunuz?
Tabii.
Tamam, biliyorum ben sizi. Oradan da bir tane almıştım, hatırladım. Bereketli olsun ablam. Böyle piknik yeri. Bu arada burada Ufuk'un annesi de oturuyor. Fındıklıkları falan var annesinin. Cevizlikleri falan var. Burası Akçakoca Akkaya köyü. Böyle hamaklar, çadırlar. Şöyle beraber gezelim. Oy, gelin gelin. Bakayım beni çekecek mi? Niye bana doğru dönmüyor? Ana bana doğru dönülmüyor ya. Yok dönmüyor. Resim çekiyorum ben şimdi. Yok. Olmadı. Olmadı gitti, olmadı. İşte daha böyle bitmiyor yani. Bitmiyor. Çok uzun, çok. İşte buraya girerken para verenler var. Biz vermiyoruz. Evet, tırpan yapıyorlar bakın. Gene bu sesi duyunca sinir oluyorum. Yani bana trilyon verse ben Ufuk'un annesinin bile fındıklığını kabul etmedim. Ay, hiç sevmiyorum. Bakın böyle. Devam ediyor. Şuna bakar mısınız? Biraz suda yürüyelim mi? Kızlar kurbağa yok değil mi? Uy, Enes girdi biraz yüzdü. Hmm, oh. Ay, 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 girelim hadi girelim. Bakın. Aman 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 aman. Aman aman. Of of of, böyle bir güzellik var mı? Allah'ım. Çok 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 güzel. Neyse ne yapayım şimdi, buradan oraya mı yürüyeyim? Evet ya. Bakın adam ne yaptırmış kendisine özel. Bakın. Ya. Yemin ederim var ya, sinekler adam yiyor ha. Vallahi billahi adam yiyor. İşte burada ki böyle işte burası da bir tek burada böyle işte var. Ereğli'de de var gidilen piknik yerleri de.
Devam ediyor işte böyle. Bakın çöplerini atıyorlar. Vallahi var ya burası bizim Ereğli'den. Ya burası bizim Ereğli derken yani yine yakınım. Daha şey yani bak herkes bir tane bir şey. Bu kadar atmıyorlar. Ya burada yaşanıyor ya. Çok harika yerler. yirmi T L veriyorsun, giriyorsun. Sonra masalar var. Şöyle ateşler yakıyorlar. Jandarmalar geziyor devamlı. Bakın çok güzel. Ağaçta hamaklar, kamplar. Karavan çok var. Aa, ben pikabımı onun için çok seviyorum. Masamı, sandalyemi her yere götürüyorum. Böyle mesela birbirlerine hemen diyorlar al işte bizim ateş var mangallı. Bize öyle dediler. Ateş var hiç boşuna yakmayın dediler. Halbuki biz getirmiştik. Öyle yaptık. Ne güzel. Burası var ya nasıl dolu dolu oluyor. İnsanlar işte bazıları gidiyor bazıları geliyor. Daha doluydu. Herkes toplanıyor apartmanlar falan. Neyse kendinize iyi bakın.
Maşallah.
Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.